Evet, üçüncü sorumuz yine bir üçgen sorusu. Bakalım bize neler demiş. ABC üçgeninde BD açıortay. Hemen açıortayımızı bir çizgiyle belirleyelim. İşimiz kolaylaşsın. Bu açıortaysa şuradaki B köşesindeki açıyı ortadan iki eş parçaya bölecektir. Yani iki eş parçaya bölmüş. Zaten benim de soruda 36 olarak vermiş. O zaman eşit olduğu için diğer açımda 36 derece olduğunu söyleyebilirim. Ne sormuş bize? BDC açısı. BDC. Şuradaki açıyı soruyor. Bunu da belirledik. Şuradaki açıyı bulmam lazım. BDA açısını bulalım ki burayı bulabilelim. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 61 ile 36'yı toplayalım. 97 derece. Bu ikisinin toplamı 97. Diğerine ne kaldığını bulmak için 180'den 97'yi çıkaralım. Buradan da 83 derece kaldı. O zaman yan taraftaki açıyı nasıl bulacağım? Dikkat edelim. Buradaki açı doğru açı. Doğru açının derecesi neydi? 180'di. O zaman 180'den tekrar 83'ü çıkartırsam benim BDC açımın ölçüsü kaç derece olacaktır? 97 derece olacaktır. Burada üçgenin iç açıları kuralını ve doğru açı, tam açı bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aslında bir önceki yılda tekrar etmiş oluyoruz. Evet, dördüncü sorumuzda üçgen değil, doğru üzerinden soru sormuş. Bakalım ne demiş. Yanda verilen şekilde ABC doğrusal. Bu kavram ne demek? Bakıyorum ABC bir doğru üzerinde ve doğrusal olduğunu söylüyor. Doğrusal demek aynı doğru üzerindeki noktalar demek. Aynı doğru üzerindeki noktalar. O zaman şurada bir doğrum vardır diyebilirim. Az önce karşımıza çıkmıştı. Bu açı doğru açı demiştim ve 180 dereceydi. Burası 120 derece ise buraya kalan açım 60 derece olacak. Devam edelim soruya. ABD açısı ile CBD açısının açıortayları arasında kalan açının ölçüsü. Şimdi soruda iki farklı kavram var. Soruyu ikiye bölelim. ABD açısının açıortayı. ABD. Bunun açıortayını çizdim. ABD açım 120 derece. Açıortayı nasıl ayıracak? 60 derece, 60 derece olarak ayırdı. Sonra CBD açısının açıortayı diyor. CBD yani 60 derecenin açıortayı. Onu da çizelim.
Açım 60 derece. Açıortayı nasıl ayırması gerekiyor? 30 derece, 30 derece. Açıortayları arasında şu an benim mavi ve kırmızı olmak üzere iki tane açıortayım var. Bu açıortaylar arasında kalan açının ölçüsünü bulalım diyor. Mavi ve kırmızı arasında kalan iki tane açım var. Bunlar 60 derece ve 30 derece. Bunları toplarsam iki açıortay arasında kalan açım 90 derece, yani dik açı olacaktır. Şimdi bu kitabımızdaki sorular bitti arkadaşlar. Atölyemizden 7. sınıf matematik atölyesi sayfa 156'yı açabilirsiniz. Konumuz pekişsin diye oradaki sorulara devam edelim. Burada da dördüncü sorumuz yine bir üçgen sorusu. Yanda verilen ABC üçgeninde AD, A açısının açıortayı. Ne yapıyorduk? Hemen bu verdiği açıortay bilgisini işaretliyorduk. Buna göre BAC açısının BAC, yani bu açının tamamını soruyor. Bu açıortaysa A açısını ne yapıyordu? İki eş parçaya bölüyordu. Peki sonrasında nasıl devam edeceğim sizce? Burada bir dik açı vermiş. Burası dikse onun yanındaki açı yine dik açıydı. Şurada bir üçgen var. 62, 90 derece ve şurada bilmediğim açı. 62 ile 90'ı toplayalım. Ne yaptı? 152. Buradaki açıyı bulmak için ne yapıyorum? 180'den 152'yi çıkartıyorum. 28 derece oldu. Burası 28. Eşit olduğu için açıortayda burası da 28 derece oldu. Bana nereyi sormuştu arkadaşlar? BAC açısı. BAC. Yani buranın tamamını soruyor. O zaman ne yapacağım? 28 artı 28 diyeceğim. Ve buradan 56 derece olacak A açımın ölçüsü. Diğer sorumuza geçelim. Dikkat edin, hep aynı şeyleri kullanıyoruz. Üçgenin iç açıları 180 derece. Açıortay iki eş parçaya bölüyor. Evet. Yanda verilen ABC üçgeninde BD, B açısının açıortayı. Hemen ne yaptım? Açıortayımı belirledim. Zaten iki eş parça ayırdığını kendisi ifade etmiş. Buna göre CBD açısı. CBD yani şuradaki açıyı soruyor. Şimdi küçük açılardan mı gidelim sizce yoksa büyük üçgenden mi gidelim? Şurada büyük üçgene baktığımda niye büyük üçgene bakıyoruz diye sorarsanız, Çünkü büyük üçgenin iki tane açısını biliyorum. İki açıyı bilirsem üçüncü açıyı bulmayı zaten biliyoruz. 22 ile 58'i bir toplayalım. Ne yaptı? 80 derece. O zaman şurada B açısına kaç kaldı? 180'den 80 dereceyi çıkartırsak B açımın tamamı 100 derece oluyor. Ama dikkat edin, BD diye bir açıortayım vardı. Ve bu BD açıortayım 100 derecelik açımı ortadan iki eş parçaya böldü. O zaman 100'ün yarısı burası 50 derece oldu. Diğer tarafta 50 derece oldu. Zaten bana sorduğu açıyı hangisiydi? CBD. CBD. Yani şu arada kalan 50 dereceyi sormuş oldu arkadaşlar. Bakalım 6. sorumuz ne diyor bize? Yanda verilen ABC üçgeninde BD açıortaymış. Hemen ne yapıyoruz? Açıortayımızı belirliyoruz. Dikkat edin, burada açımın birini 40 olarak vermiş. Açıortayım eşit olduğu için burada sembolle de aynı olduğunu söylemiş. 40 derece 40 derece ayırmış oldum. C açısının ölçüsü diyor bana. Buradaki açıyı soruyor. Öncelikle şu üçgene bakmam gerekiyor. Niye bu üçgene bakıyoruz? Çünkü buradaki iki açıyı biliyorum. İkisini topladım. Yani bu işlemleri kafadan da yapabilirsiniz aslında ama kesin olsun diye bu şekilde yapmanız daha doğru. Buradaki açıma ne kaldı? 110 derece kaldı. Dikkat edin, burada nasıl bir açı var? Doğru açı. Doğru açının tanımı neydi? 180 derece. Burası 110 sa buraya ne kaldı? 70 derece kaldı. Son olarak bu üçgene baktım. İki açıyı biliyorum. Topladım. 40 artı 70, 110 derece. Üçüncüyü bulmak için 180'den çıkaralım. Ve buradan da 70 derece oldu bana sorduğu C açısı. Bakalım 7. sorumuz ne diyor? Burada da üçgen değil, bu sefer yine ışınlar hakkında bir sorumuz var. Az önce buna benzer soru yapmıştık zaten. Yanda verilen şekilde ABC açısının ölçüsü 90 derece. Bakalım neresi ABC? A, B, C. Yani burada bütün bir 90 derece var. Bakın da bu 90'ı 3 farklı açı şeklinde yazmış ve iki tanesini biliyorum. Öncelikle 32 ve 28'i toplayalım. Buradan ne yaptı? 60 yaptı. O zaman ortadaki açıya ne kalıyor?
30 derece kalıyor. Niye 30 derece kalıyor? Çünkü bunun tamamı 90 dereceydi. Yani aslında yaptığım şey 90'dan 60'ı çıkarmak. Bunu bulduk. Bakalım soru bize neler demiş. Buna göre ABE ile DBC açılarının açıortayları arasında kalan açının ölçüsü kaç derecedir? Az önceki gibi yine soruyu iki parçaya ayıralım. ABE, ABE. Bunun açıortayına bakalım önce. ABE'nin açısı kaç derece? 32 derece. Açıortay iki eş parçaya böleceği için 16, 16 ayırdı. Bir de DBC'nin açıortayı demiş bana. DBC. Burada da açım 28 derece. Açıortay iki eş parçaya böldüğü için 14 derece, 14 derece ayırmış oldu. Açıortayları arasında kalan açının ölçüsü kaç derece? Şu an benim iki tane açıortayım var. Ve bu iki açıortay arasında kalan açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Bu iki açıortay arasında kalan hangi açılarım var? Baktım. 16 var. 30 derece var. Ve şurada 14 derece var. Derece işaretlerimizi de koyalım. Buradan toplarsak ne yaptı? 60 derece yaptı. Evet arkadaşlar, açıortay konumuzdaki sorular bu kadar. Bir sonraki konuda doğruların durumları hakkında görüşmek üzere.